Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, twisted up lean and shit, sipping fountain. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Black is six.
Başlıklı kız varmış. Başlıklı kız büyük annesine yemek kurabiye getiriyormuş. Kurt onu nereye gidiyoruz? Başlıklı kız şey yemek yemek bu hmm, hayır kurabiye götürüyormuş. Sonra kurt da bile kulübeye gelmiş. Tık tık tık. Gel başlıklı kız. Sonra da büyük, büyük annesini yemiş. Başlıklı kızı yemiş. Abi bir avcı gelmiş. Kurtu o senden vurmuş. Karnını yarmış. Ke, kesmiş. Şeyi. Kura, um, büyük annesi çıkartmış. Şey, başlıklı kızı çıkartmış. O da ölmüş.
Ali, Ali'yi anlat şimdi.
Anlattım ya.
Şimdi bunu videoya çekeceğiz.
Şimdi Ali'yi anlat bize.
Ali varmış.
Hı.
Hadi çek.
Çekiyorum zaten.
Ali varmış. Ya bu ne?
Çekiyorum çekiyorum. Hadi sen anlat. Hadi bebeğim.
Hani bu, bu gelmiyor.
Geliyor ya.
Bu bu.
Videoya çekiyorum videoya.
Video çekiyor. Şimdi izleyeceksin kendini.
Hadi.
Hadi. Bir, iki, üç, başla.
Hadi hadi. Ne ya?
Bak ya.
Hadi hadi bak. Süre doluyor hadi. Hadi bebeğim.
Hani?
Ali'yi anlatacaksın şimdi. Şimdi Ali'yi anlat, ondan sonra seni izle.
Ne var?